Elini al. El, elini al. Elini al. Elif Nur elini al.
Hayır.
Sen havuzdan çıkmazsan ben de sana oraya örümcek koyarım. Ay inanmıyorum Elif. Elif Nur bu ne hal annem, ne yapıyorsun sen burada?
Havuzda oyun oynuyorum.
Ya Zeynep ne yapıyorsunuz annem, siz havuz suyu nasıl doldurdunuz siz buraya?
Dur dur dur.
Ya Elif Nur hemen çık, üstün falan nasıl ıslanmış annem senin ya, hasta olacaksın.
Hayır. Hayır.
Çabuk dışarı çık.
Al sana.
Çabuk çık.
Al sana. Al sana.
Bak bak bir de su atıyor bana, bak bak. Elif Nur hemen çıkar mısın anneciğim?
Al sana. Hayır. Al sana.
Bak bak ne yapıyorlar, atmayın.
Al sana.
Hayır yapmayın. Elif Nur, Zeynep ne yapıyorsunuz siz? Elif Nur hemen çıkıyorsun anneciğim o havuzdan.
Hayır.
Zeynep beni ıslatmaya geldi. Zeynep ne yapıyorsun sen anneciğim? <laughs> Aa kızlar durun, ıslatmayın beni. Zeynep, Elif ıslat. Zeynep hemen çıkıyorsun. Elif Nur hemen çıkıyorsun anneciğim havuzdan. Havuzdan çıkıyorsun hemen. Hastalanacaksın, üstün falan ıslanmış.
Hayır. Hayır. Ama anne çok eğlenceli.
Ay ne oldu? Ay inanmıyorum. Ay Zeynep, Elif Nur o ne kızım? Ay Elif Nur o ne? Ay Elif Nur bu ne? Zeynep o ne? Elif Nur bu sakin olur musun? Bu ne kızlar? Örümcek mi o?
Anne çok korkunç.
Elif Nur örümcek mi kızım o?
Örümcek gibi.
Kızım gitme yanına, korkarsın. Isırır falan. O ne ya? Elif Nur o ne kızım? Elif Nur o nereden gelmiş?
Ne bileyim.
Zeynep o ne anneciğim, nereden gelmiş? Bir saniye durun, geliyor. Yavaş yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Kızlar bu ne ya? Elif Nur.
Çok korkuyorum.
Yaklaş bakayım biraz. Biraz yaklaş. Sen... Elif Nur sanki oyuncağa benziyor annem bu. Yaklaş bakayım. Elini al. El, elini al. Elini al. Elif Nur elini al.
Hayır.
Sen havuzdan çıkmazsan ben de sana oraya örümcek koyarım. Arkadaşlar bu oyuncak, oyuncak örümcek Elif Nur'u korkuttu. Elif Nur korkuttum değil mi seni? Korkuttum seni. Elif Nur yapma. Elif Nur yapma anneciğim, korktun değil mi? Eyvah! Eyvah, ev ıslandı. Her yer ıslandı. Eyvah, Elif Nur çıldırdı. Oo Elif Nur bu ne hal? Korkuttum ama değil mi seni?
Al sana.
<laughs> Kandırdım seni, korkuttum. Sen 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 havuzdan çıkmadın, ben de sana öyle bir şaka yapayım dedim. Yavaş dikkat et, düşersin. Ay çok korkuyorum Zeynep, yapma. Tamam Elif Nur yeterli anneciğim.